Hakan atarsa sayı gönüllerin. Atamadı. Turabi. Adem atamadı. Evet. Adem çık. Adem çık. Sen de vurdun demin. Hakan'a vurdun, vermedim. Hakan'a şurada vurdun. Vermedim. Hakan'a vurdun. Vermedim. Hakan'a demin vurdun. Hakan bana baktı. Onlara vermiyorum dedi. Aynısı oldu. Evet. Turabi tek. Evet. Turabi tek. Evet. 3 adım atıp atabilirsin Turabi.